İlerliyorlar. Bir kill daha bulabilecek mi Sensei? Sensei Quix cevap veriyor. İshak da yakında, Engin diye görüyorum ve Mayer'miş. Mayer İshak'a düştü. İkin, ikinciyi vermeyelim. B split başarılı oluyor rakip, rakip takım tarafından. Biz Banana'dan ilerliyoruz. İshak hala orada. Logicman'dan çok güzel bir tek geldi. Duvardan vurdu. Bir C T, iki site. Bakalım. Bu retake'i alabileceğiz mi? Kiti, kitimiz yok. Ee, biz, yere düşen kit de yok. Paz ilk kill almayı başardı. C T'den yardım geliyor yalnız. Onu tahmin etmiyorduk. Paz bir fake attı. Svet'ten çok güzel bir pick geliyor. Şu an hala anti flash'ta. Sensei çok tecrübe mi ya bilmiyorum. O kadar riskli pozisyonda soğukkanlılığını koruyup o kill'i almayı başardı. Paz öldürebilecek mi acaba? Boiler'daki oyuncuyu öldüremeyince side'a doğru kaçtı. Engin balkondan yardım ediyor Paz'a. Side'a geçme, e, geçmelerini engelleyeceğiz gibi duruyor. Engin pit tarafından oynayacak. Library'e koşan bir oyuncumuz var. Quix'i tahmin etmeyeceğiz. Çok kötü bir timing bizim iç açımızdan. Quix Library'e kadar sızacak. Kütüphane tarafında Maya çok kötü oldu bizim için. yirmi saniyeleri var. Bakalım Mayer tahmin ediyor gibi duruyor. En azından infosunu aldık. Tek kişi düştük. Pit tarafında bir oyuncumuz var, Engin. Yapacakları çok önemli. Paz Deagle'a bir kill almayı başarmış. Lilmix ona da dön. İshak Paz'ı düşürmeyi başardı. Ona dönecek mi diye baktım. Dönemedi. Library'den çıkan Sensei'yi de düşürüyorlar. Engin'in de. İki kişiler deneyecekler mi diye bakıyorum. A tarafına smoke'lar düşmeye başladı. B Q Paz'ın cross'una çıkınca Paz cezalandırıyor. Bu arada İshak Logicman'i düşürmeyi başarmış. Tekrardan avantajımızı veriyoruz. Paz short'a doğru ilerleyecek gibi duruyor info için. Evet, B'de hiç kimse olmadığını anlayacağız biraz sonra. Çok güzel bir timing yakaladı Paz. İki kişi. Toplamda üçüncü kill'i Paz'ın. Dördüncü kill gelecek mi? Çok güzel dinklemeyi başardı fakat. Yok, dinklemeyi başardı fakat Bodum Master'da A P olduğu için silah farkından dolayı kaybediyor. Mayer de mid'e kadar inmiş. A P'siyle beraber güzel bir kill de Mayer'den geliyor. Sıkıştırdık adamları. İshak sona kalan oyuncuları clutch oynayacak. Engin vermedi clutch'ı. İzin vermedi İshak.
Bu kez yaptık. Mayer düşürmeyi başardı. Flash'a kör olmadı ama yine de biz düşürüyoruz. Mayer'den smoke'un içini taradı. Mayer ikinci kill almayı başardı. Pazda bu arada bir kill çıkarmış. Sweat Sensei izin vermiyor rakibini geçmesine. dört ve bir yavaş yavaş netler düşüyor.
Pozisyonda arkadaşlar.
Engin'in pozisyonu çok önemli. İlk kill almayı başardı Engin. Spray'ini devam ettiriyor. Üçüncü kill de geldi Engin'den. Çay servisi Engin'den. Devamında Paz ve Logic Man yardım ediyor.
Başına
Bıraktık Quix'i side'da. Bakalım pistol round'u getirecek. Hareketler gelecek mi? Quix ekstra yapıyor. iki kill düşürmeyi başardı. Mayer ve Logic Man'den de trade'ler gelmiş. iki ve iki izleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada side'a pushlayan Bottom Master var fakat Logic Man ikinci kez izin vermiyor. B Q sona kalan oyuncuları Small Pit'te. Bakalım ilerliyor. Paz izin vermedi. Logic Man bunu bir kere daha yaşamıştı. Bu arada Smoke'tan çıkacak bir oyuncuları var.
Kaynaklı hatırlar.
Onu tahmin ediyoruz, Allah'tan duyduk. Mayer öldürmeyi başardı. City tarafında üç kişiler. Hatta dört dediler şimdi. Mayer ikinci kill almayı başardı. Üçüncüsü gelecek mi diye bakıyorum. Logic Man düşmüş smoke içinden. Mayer'den zor da olsa bir kill daha geliyor. Toplamda üçüncü kill oldu bu. Sona kalan oyuncuları City'de hala. Mayer. Smoke bıraktı.
Ek oranda.
Sensei yakalamayı başardı. İshak düşüyor. Bu aradığımız entry olabilir. Devamında bakalım neler yaşanacak. Birden iki kişiyi daha düşürmeyi başardık. Logic Man'den bir tek daha geldi. Banana pushlayan Sangal'ı düşürmeye başardık. Bottom Master ee, olabilir. Yok. Evden açılırken Paz bunu fark etti. Svet düşüyor. Mid'den bir açılıyor. Hatta açıldılar. Quix. Onu bekleyen Logic Man var ama. Logic Man düşürmeyi başardı. dört ve üç arkadaşlar. B Q Paz Paz diye gördüm fakat yanlış olabilir. Evet, Paz. A'ya hızlandırıyoruz oyunu. B Q'nun yerini biliyoruz. Elinde A K'si var. İnşallah kolay bir şekilde düşürürüz. İlk kill almaya başardı B Q. Side'e girenler arasından. Yardım geliyor B Q'ya. Sensei onu tahmin etti. Sensei'den ikinci kill de geliyor. Çok güzel bir kill. Tam yerinde, tam yerinde.
Sesini duydu Bodun oyuncumuzun. Fakat sen tarafında Quix sızan oyuncumuzu fark edebilecek mi?
Banana tarafında.
Sensei entry gelmiş. Mayer de ardından İsa'yı öldürünce B tarafı bomboş kalıyor. Bize bir round daha geldi. Bu arada arkadaş bir dakika. Evet, paz düştü. Bu arada arkadaşlar drop benim yüzümden yok. Ana yayından kaynaklı. Bende drop oluyor yani izlerken. Birden düşüyoruz bu arada. Tam konuşmaya başladığım anda iki kişi kaldık. yirmi saniyeleri var. Denerler mi acaba? Evet, koşa koşa gidiyorlar. yirmi saniyeleri var. Plant bastığında on beş vesaire olabilir. Sensei çok yakın. Sensei. Sensei ilk kill alabilecek mi? İlkini aldı. İkinciyi gördü. İkinciyi de aldı. Üçüncüyü deneyecek mi? Üçüncüyü de vurdu. Logic Man'in yardımıyla vurdu. Başarılı olmadı. Quix'i kovalıyoruz. Çok güzel bir flash geldi. Quix hala kör. Mayer yakalıyor. on dört on bir. Güzel bir avantaj aldık gibi duruyor. Bir yanı e, nade attılar. O nade bize hasar vermedi. Svet Pit'i savunurken Allah'tan Sensei koşarak öldürdü. dört ve iki arkadaşlar. Save gelecek. Bu roundu da bizim tarafımıza yazdırıyoruz. B Q'ya save etmemeye çalışıyoruz fakat pazı kaybettik. Logicman çok güzel bir tek geldi. Logicman bu round ikinci kill oluyor. İlk kill entry'ydi hatırlarsınız. Şimdi Logicman onu vurabilecek mi? Logicman cross'unu çevirdi. Üçüncü kill.
Önemli
İkilediler. Svet ve Isak. Isak çok yakın Sumo'ya. Beklemeyeceğiz onu. Sensei düşüyor. Paz düşüyor. Logicman de düştü. Bu arada trade'ler geldi Allah'tan. Engin ve Mayer'den kill'ler geldi. iki ve iki. Bu round çok önemli. Kaptan ve Engin'in yaptıkları çok önemli bizim açımızdan. Kader roundu. Engin cross oraya ilk kill almayı başardı. İkincisi gelecek mi? A W P'si var Bodun'un. Engin Bodun vuramayacak. Evet, vuramadı. Engin.
Çok dikkatsiz orada B Q. B Q vuruyoruz. Pas çıktı. Quix'i de vurdu. Şimdi Svet trade alan isim. Svet'e daha fazla kill vermeyelim. Svet bu arada pazı da vurmuş. Evet, Sensei Boden'ı da vurdu. Son isim Isak. Pazı düşürüyor Quix.
O da şimdi
Şimdi trade alan orada Mayer oldu. Mayer bir kill almış. Boden. Bu arada site'de Svet hala yaşıyor.
Yani eş zamanlı killer. Şimdi site'deki oyuncuyu da Engin düşürdü. Mayer'in off angle'ı çok iyi derken alabilecek açıda Sensei ve Logic Man'den eş zamanlı killer.
Alabilir.
Şimdi Mayer. Mayer körken Sved'i yakaladı. beş vs ikiye geldi durum. Şimdi ismi duydu şimdi Engin.
Boiler'daki
Boden'dan güzel bir prefire Engin'e. Pas. B Q'yu düşürdü. Boden tek başına kaldı. Şimdi yanıcıdan koşmak zorunda. Boden pazı vuruyor ama yanıyor ve maçı kapatıyoruz.